Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün CS 1.6 CSGO'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ofis map'indeyiz. Güzel bir oyun dönüyor. 20. rounddayız. 62 kill var. Rekor gelir mi şeyde? Ofis map'inde. Çok güzel olur var ya, 62'ye 7 gidiyorum. Durun bakalım. Lan kafam kaşındı. Aga ben hep önden rushlamayacağım. Double'lar içerideler ya. Hepsi içeride abi. Rushlamasak da öleceğiz ama. Şeyler yapmak lazım. Alın abi. Kim? Leo Perla diye biri kalmış. Alpella sanki. Nerede o? Nerede oğlum o adam ya? Ya süre niye yok? Burada. Aa bak sesi geliyor. Puh senin ben. Şerefsiz ya. 65 ki tamam, güzel. Hadi lan rekor gelir mi be? Bu arada size bir şey göstereceğim. Gördüğünüz gibi Silver 1. Neden diye soracak olursanız Steam'e geçtim. Steam'den Steam'e geçtirdim yani. Globale falan bir şey yüklemedim. Oraya aldırdım. Ayşe abla ne yapıyorsun? Bu arada birinciyim 642 net. Yeniden alacağım yetkiyi de. Yetkinlik süresi bitti diyorlar ama bence bitmedi. Ya bitmiş olamaz abi. Ama gene alacağız ya. Sonuçta birinciyiz çünkü. Aa benim T mi attı lan? Hayda. Güzel. Ayşe abla izliyoruz evet. Ayşe abla öf neler yapıyorsun? Bu yengede iyi şeyler var ha, iyi eğim var. Adam hile. Hile hile kesin hile. <laughs> Ah bitti zaten. İnşallah sesimi alıyordur da şey. Şöyle hemen şuraları alalım. Bu arada ben silver'ım ama bu duruyor hala. Bu nasıl oluyor ben de anlamadım. Bu hala duruyor yani. Oo, buraya da flash geldi bir tane.
Güzel kill aldık. 66 kill lan. Kaç kill olur sizce? Tahminleri alalım. Şimdiden tahminleri alalım. Yorumlara yazın. Kaç kill alacağım? Onu yazın. Belki rekor mekor gelir. Şimdiden yorumlara yazmayı unutmayın. Lan nerede öldü? Abi ya biliyordum ya. Uf. Tamamdır. 68 kill. Hadi bakalım kaç. Ben tahminimce 80 kill alacağıma inanıyorum. Yani 80 kill bence daha çoğu olamaz. En fazla 80. Abi kasmaktan önde çok alıyor. Lan o kill'i kaçırdık ya. Oğlum bak dönmüyor ya. Lan ne oluyor? Nerede oğlum bunlar? Lan hepsi gitmiş oraya ya. Lan bok mu var orada ya? Abi kill alamadık şu an. 2 kill alaydık en azından. Aynen. 2 kill alaydık. Pussalar pusmuyorlar ki oğlum, anca rushlıyorlar ya. Güzel bir gitti. 69. Tamam 70 oldu. Evet level atladık. 80 olması lazım. 80. Oo taktiği bulmuş ya. Ayağına getiriyor. Oo eksi falan. Ya nereye götürüyorsun onu? Güzel 71 kill. Hadi bakalım. Bakalım kaç kill olacak. 80 kill. 9 kill kaldı. Yani bu el bir 3 kill alsam mis gibi olur. Bu el bir 3 kill. 3 kill aha. 1. La bunda hile var ya. 2'der açıyor bak. 2 oldu bak bu açalım. Geri zekalı açmayı da bilse var. Dönmüyor, mouse dönmüyor değil mi?
Nerede oğlum bu adam? Oo ev oğlum nerede bunlar? Abi. Abi hepsi oradan ya. Oo şaka mı? Lan nerede bunlar? İşte bu çok iyi. Güzel 74 kill. 648. Hadi bakalım. Bir TAF aman T diyor. Bak burada biri var gibi. Lan bana sal bana. Allah'ım ya. Ya benim ben. Şerefsiz. Kapıda kaçıyor bak pezevenk. Lan salsana. Şerefsiz. Ulan bir kill'den eğer 80 kill yapamayayım var ya. 75 10. İyice ne yapıyorsun? Ya Allah belanı vermesin senin pezevenk ya. Salsana amınım ya. İnsafsız kuş. Bak göte bak, göte nasıl fırlıyor görüyor musun? Ah be onu kaçırdık. Oo daha bir sürü kişi var. Ya. Nerede? Çok güzel be. 79 tamam 80 olur garanti. Garanti 80. 90 olur mu lan? Rekor gelmedi ya. Ah be rekoru kaçırdık ya. Gene kaçırdık. Abi ben rekor nasıl kırdım ya? Oğlum ben rekor nasıl yaptım oğlum? 99 kill. 100 bari olaydı ama. Tamam 80 kilo. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Al da 81. Bu da 82. 82 hadi. Yok mu daha? Ay Allah belanı vermesin. 82 kill çok iyi. Mis. 82 28. tur. Oğlum oha. <laughs> Sal lan. Sen gözüm ağrıyor.
Çok güzel, 2 kill de çaldım. 90 olur mu lan? Ulan. 90 olmaz mı be? 85. Kalmış zaten. Hadi be. Oğlum kill ben nasıl alayım oğlum 5 kill? Ben 5 kill alamam yalnız. Şunu alayım dur.
Move it, move it.
Hadi bakalım 5 kill alabileceğiz mi? 85 11. Oo, bu burada bekle. Tamam Furkan abi gitti. Çok iyi. Lan sal oradakileri. Furkan vurmuyor ama. Hayır hayır hayır, dur dur dur. Tamam. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Hayır ya. Abi 90.